yirmi dört Mart Pazar. Bugün Knidos'a geldik arkadaşlar. Bayağı uzunmuş burası. Daha önceden geliyorduk ama uzatmışlar mı ne? Böyle bir olta sallayacağız şuradan arkadaşlar.
Eşyalarına dikkat et. Tahtaların arası boşluk. Düşerse direkt denize girecek.
Oo, sakin hava.
Bir kısım geliyor arkamızdan ama. Bir kısım geliyor arkamızdan.
Evet arkadaşlar. Bugün Knidos'u gezmeye geldik. Biraz da olta sallayacağız. Bakalım becerebileceğiz mi?
Bir gün batısı karayel var.
Evet, karayel esiyor. Bayağı arttı yalnız şu anda.
Hı hı, gün batısı karayel.
Hmm. Evet, atarnos, sübye falan vardır burada.
Bunları toplayan.
Evet, ekmeğin etrafında bayağı bir hareket var arkadaşlar. Şu anda tam ışıktan göremiyorum yerini de. Büyük liman tarafındaki balık avcılığımıza son verdik. Bir tane yakalanmıştı. Misinayı kopardı. Biraz büyükmüş herhalde. Misina da herhalde zayıf ya balon balığıydı. Kesti. Bilmiyorum. Şimdi küçük limanın uç kısmına gideceğiz. Bir de oradan deneyeceğiz. Ondan sonra gezeriz artık. Bakarız. Bu çiçekler bayağı ilginç oldu. Mor böyle çiçekler var. Evet. Çok güzel. Rüzgar arttı. Rüzgar arttı biraz. Evet. Yolu papatyalar kaplamış. Arkadaşlar, dallama papatyaları Knidos'a da çok güzel bir hava vermiş. Evet. Bütün her yeri kaplamış arkadaşlar. Dallama papatyaları. Knidos fenerini de böyle papatyaların arkasından çekmek güzel olacak arkadaşlar.
Her yerin değişik zamanlarda kendine özgü güzellikleri var. Aynı yere defalarca da gelseniz her mevsimde o yer farklı oluyor. Ören yerlerine ben çoğu zaman böyle bahar zamanları giderim arkadaşlar. Çiçeklerle e, bu tarihi kalıntılar çok hoş görüntüler oluşturuyor çünkü. Bu sefer de böyle Knidos'ta böyle bir zamana rastladık. Rüzgar arttı.
Adam peyniri balıkçı geliyor.
Doğal olarak dalgalar da artacak.
Ne zaman gelsek çayı
Bu Knidos tarafı böyledir arkadaşlar. Öğleden sonra hava çoğunlukla değişir. Evet, şöyle bir bakalım. Çok az insan var. Birkaç kişi var. Gelen. Issız. Issız. Sakin.
Ee, çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Bu Ali Hoca'nın kardeşi yani balıkçı.
Şuradan da bir şansımızı deneyelim. Evet işte ee, küçük limanın kapıları. Burada da bir sur vardı. Şurada da bir kule varmış. Burada bir kule var. Karşıda bir kule var. Zincirle burası kapatılıyormuş zamanında. Askeri liman dedikleri. Askeri gemiler falan. Bayağı büyük bir liman ha Sedat.
Evet.
Karşıdan bakınca küçük gibi görünüyor. Şuradan bakınca bayağı büyük bir liman. Yani bu bayağı bir tekne alır. Fırtınalı havada normal tekneleri de alırlar buraya.
Eski eski zamanda daha genişmiştir.
Evet. Bayağı derindir tabii o zamanlarda. Sonradan dolmuş.
Burada balık görüyorum. Karşıda çekebilirsin. Şey yapıyor.
Balık var mı? Var dedi Sedat.
Bayağı ileriye demir atıyorlar tutsun diye. Kum ya. Ot var, kum var. İleriye demir atıyorlar bayağı. Arkadaşlar yıllardır gelirim. Buranın böyle papatyalarla kaplı olduğunu ilk kez görüyorum desem yalan olmayacak. Öyle yayılmışlar ki şimdi onları çekmek için yukarıya doğru gideceğim. Oltaların başında Sedat hocam duruyor. Dallama papatyaları, gelincikler falan çok güzel bir görüntü oluşturuyorlar. Tarihi eserlerin arasında. Her taraf bunlarla kaplı arkadaşlar. Yolların kenarlarını böyle sarmışlar. Şimdi şu liman caddesinde hele çok güzel görüntüler çekeceğiz. Fotoğraf meraklıları için tam zamanı arkadaşlar Knidos. Tam zamanı, inanılmaz fotoğraflar çekebilirler yani. Bu denli böyle papatya ile karşılaşacağımı burada hiç beklemiyordum arkadaşlar. Yani şimdiye kadar buraya gelen kimse yoktu belki. Yukarı teraslara giden yol sanki özel olarak dikilmiş gibi yolun kenarları papatyalarla kaplı arkadaşlar. Evet, her taraf. Evet.